Kendimize söylediğimiz sözler bizi etkiler. Gün içinde zorlandığınız duygu ve durumlarda sözlerin gücünden faydalanın. Bu uygulamanın size yardımcı olmasını dilerim. Hayatınızda strese sebep olan bir durumu düşünün. Ya da şu an stres verici bir durumun içindeyseniz bunu da düşünebilirsiniz. Düşüncelerin zihninize gelmesine izin verin. Ve bedeninizdeki hisleri fark edin. Bu düşünceler bedeninizde ne gibi şeylere sebep oluyor? Şimdi kendinize şunları söyleyin. Bu zorlayıcı bir durum. Bu can acıtıcı. Ve bu yaşadığım stres. Zorlanmak yaşamın bir parçası. Bunu fark edin. Diğer insanlar da zaman zaman tıpkı böyle hisseder. Yalnız değilim. Herkes yaşamında zorluklarla mücadele eder. Şimdi ellerinizi kalbinize koyun. Ellerinizin sıcaklığını hissedin. Ve göğsünüzdeki nazik dokunuşu fark edin. Kendinize şunları söylemeye devam edin. Kendime karşı nazik olmayı diliyorum. Kendime ihtiyacım olan şefkati vermeyi diliyorum. Kendimi olduğum gibi kabul etmeyi diliyorum. Kendimi affetmeyi diliyorum. Güçlü olmayı diliyorum. Sabırlı olmayı diliyorum.